Herkese merhaba. Bugün hepimizin o sevimli yüzüyle kalbimizi çalan bir canlıya, dev pandaya yakından bakacağız ve sakladığı büyük sırrı ortaya çıkaracağız. Evet, o masum bakışların, o siyah beyaz tüylerin arkasında bilim insanlarını bile yıllarca meşgul eden bir gizem yatıyor. Gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım ve bu sırrı adım adım çözelim. Şimdi isterseniz önce pandalarla ilgili hepimizin az çok bildiği, sevdiğimiz özelliklere kısaca bir göz atalım. Onları genelde utangaç ve oyuncu tavırlarıyla tanıyoruz, değil mi? Çin'in o yüksek dağlarındaki bambu ormanları onların yuvası. Ve genellikle yalnız takılırlar. Ama maalesef acı bir gerçek var ki doğadaki sayıları iki binden bile az. Bu yüzden de sıkı bir koruma altındalar. Fakat bütün bunların ötesinde pandaları gerçekten bu kadar özel yapan şey aslında büyük bir çelişki, bir paradoks. İşte şimdi asıl konumuza, pandaların varoluşunun tam merkezinde yer alan o inanılmaz bilmeceye geliyoruz. Soru şu, biyolojik olarak bir etobur olan, yani sindirim sistemi et yemek üzere tasarlanmış bir ayı türü, nasıl oluyor da neredeyse tamamen otla beslenerek hayatta kalabiliyor? Bu gerçekten de kafa karıştırıcı. Rakamlara bir bakın. Bir pandanın diyetinin tamı tamına yüzde doksan dokuzu bambudan oluşuyor. O geriye kalan yüzde birlik kısım ise arada bir denk gelirse yedikleri küçük bir balık ya da başka şeyler. Yani neredeyse tamamen tek bir besinle yaşıyorlar. Peki neden bu kadar çok yemek zorundalar? Çünkü bambunun besin değeri acayip düşük. Bu yüzden de yetişkin bir panda sırf hayatta kalmak için günde kırk beş kilograma varan miktarda bambu tüketmek zorunda. Gözünüzde canlandırmanız için şöyle düşünün. Bu, bir insanın uyanık olduğu sürenin neredeyse tamamını, yani diyelim ki günde on beş saatini sadece ve sadece kereviz yiyerek geçirmesiyle aynı şey. İşte pandaların yaptığı tam olarak bu. Peki bu imkansız gibi görünen beslenme şeklini nasıl başarıyorlar? İşte bu gizemi çözmemizi sağlayan ilk ipucu patilerinde saklı. Bilim insanları bu yapıya yalancı başparmak adını veriyor. Aslında bu bildiğimiz anlamda gerçek bir parmak değil. Radyal sesamoid denilen özel bir bilek kemiği zamanla bir başparmak gibi işlev görecek şekilde farklılaşmış. Bu yapı sayesinde de o kaygan bambu saplarını sımsıkı tutabiliyorlar. Yani özetle bu bizimki gibi her işe yarayan bir başparmak değil. Sadece bambu yiyebilmek için doğanın bulduğu inanılmaz zekice bir çözüm. Aslında bilim insanları bu yalancı başparmağı neredeyse yüz yıldır biliyorlardı. Ama bu yapının ne zaman ve nasıl ortaya çıktığı tam bir sırdı. Ta ki yakın zamanda ortaya çıkarılan bir fosil bütün hikayeyi değiştirene kadar. Milyonlarca yıl önce yaşamış ve Ailurarctos adı verilen antik bir panda türünün fosili bulundu. Ve bu fosilde yalancı başparmağın bilinen en eski örneği vardı. Bu keşif, bulmacanın kayıp olan en büyük parçasını yerine oturttu.
Hatta araştırmanın başındaki paleontolog Wang Xiaoming'in sözleriyle, bu fosil sayesinde pandaların bambu diyetine ne zaman ve nasıl geçtiğini ilk defa bu kadar net bir şekilde anlama şansı buldular. Bu karşılaştırma zaman içindeki değişimi çok güzel özetliyor. Bakın, antik pandanın yalancı baş parmağı daha uzunmuş ve muhtemelen yürürken pek işe yaramıyordu. Sadece bambuyu tutmak içindi. Ama modern pandanınki hem bambuyu kavramak hem de yürürken vücut ağırlığını desteklemek için daha kısa ve daha geniş bir hale gelmiş. İki işi birden yapıyor yani. Peki tüm bu milyonlarca yıllık geçmişi, bu biyolojik detayları anlamak bugün bizim için neden bu kadar önemli? Çünkü bu, onların geleceğini korumamız için hayati bir bilgi. Çünkü dev pandalar bugün ne yazık ki kaçak avlanma, yaşam alanlarının turizm gibi nedenlerle yok olması ve tabii ki en önemlisi tek besin kaynakları olan bambu ormanlarının azalması gibi çok büyük tehditlerle yüzleşiyorlar. İşte tam da bu noktada onların bu eşsiz biyolojisini, bu özel beslenme alışkanlıklarını nasıl geliştirdiklerini anlamak, onları koruma çabalarımızda bize yol gösteren bir anahtar haline geliyor. Onları ne kadar iyi anlarsak o kadar doğru adımlar atabiliriz. Sonuçta dev pandanın yalancı baş parmağı bize doğanın ne kadar yaratıcı ve şaşırtıcı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Peki siz ne dersiniz? Bilim bu eşsiz canlıyı korumamıza yardım etmek için gelecekte daha ne gibi sırları ortaya çıkarabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.